Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte e, villa daire gezi turumuza devam ediyorum. Şu an Didim Hisar Mahallesi'nde dört artı bir tam müstakilli, tam müstakil havuzu saunası bulunan beş yüz metrekare arsa içine konumlandırılmış eş, eşsiz bir villa gezeceğiz. Şimdi videoya başladığımız kısım e, villamızın ön cephesi, havuz ve bahçe kısmındayım. Dilerseniz şöyle ilk başta geniş açıyla size bulunduğum noktayı göstermek istiyorum. Şöyle sınırı komple gördüğünüz gibi alüminyum çitlerle kapatılmış. Karşı tarafta villamızın garaj kısmı bulunuyor. Oradan girdikten sonra bu ön tarafa doğru havuza ve veranda alanına ulaşıyoruz. Şimdi şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Hem gezelim hem tanıtalım. Havuzumuz şöyle gördüğünüz gibi yetişkin boyutunda oldukça geniş bir havuzu var. Burada yine şelale sistemi mevcut. Burada ise havuz basamaklarının bulunduğu alan ve çocukların kullanabilmesi için küçük bir çocuk havuzu burada mevcut. Hemen bunun köşe çaprazında üstü kapalı, şöyle gördüğünüz gibi ahşap işlemelerle donatılmış bir veranda alanı burada mevcut. Havuzdan sonra içeceklerinizi içebilmeniz için, gölge altında serin serin oturabilmeniz için burası bu şekilde dizayn edilmiş. Hemen sağ tarafında ise şöyle kullanışlı bir barbekü alanı var. Bunun tabi yanında e, lavabosu, tezgahı da mevcut. Fakat şu an sadece musluk bataryası takılmamış. Yine burada küçük bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz. Onun haricinde şöyle e, gezdikçe daha farklı detaylar gözümüze çarpacak. Dilerseniz yavaş yavaş içeriye girelim. Burada güzel bir salıncak alanımız var. Ve burada ön bahçe için kullanılan bir balkon oturma takımı var. Şimdi buradan ilerleyelim. Şimdi biraz tabii dış mekan çektiğimiz için rüzgar sesleri çarpıyor. Bunu iz-, video izlediğiniz zaman da rahatsızlık verecek. Bundan dolayı kusuru, kusurumuza bakmayın lütfen. Evet, şimdi villamızın içine girdim. Kapımızı bir kapatalım. Çelik kapıyı gir-, çelik kapıdan girdikten sonra hemen şöyle karşımızda salon alanı, sol tarafta bir adet tuvaletimiz burada mevcut. Hemen giriş katta, bu özellikle çok tercih edilen bir özellik. E, giriş katta yatak odamız var. Yani hiçbir şekilde kat çıkmadan gündelik olarak e, yatabilmeniz için düşünülmüş. Giriş katta bir adet e, yatak odamız burada mevcut. Şimdi sol tarafta tuvalet üzerinden başlayalım. Burada bir banyo alanımız var şöyle. Bu villa içerisinde kullanılan e, bütün yapı, yapı malzemeleri oldukça şık ürünlerden tercih edilmiş. O yüzden e, bu videonun süresi biraz uzun olacak diğerlerine göre. Çünkü tüm detayları size tane tane göstermek istiyorum.
Şöyle bakacak olursak e, ön tarafta çelik kapımızın e, çelik kapıdan girdikten sonraki alanda şöyle e, oturarak ayakkabılarınızı giyebilmeniz için şöyle kapitoneli bir e, oturma e, takımı, aynı zamanda e, fortmant olarak kullanabileceğiniz bir alan burada yapılmış. Yine burası tabii günümüzde artık sabit telefonlar pek kullanılmıyor ama buraya bir telefonluk olarak düşünebilirsiniz. Ya da e, gündelik e, işte arabanızın anahtarını, evinizin anahtarınızı koyabileceğiniz şöyle bir anahtarlık olarak burası kullanılabilir. E, onun haricinde villamızın içerisinde akıllı ev sistemi mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi e, villamızın içine girdiğinizde burada içerisinde kayıtlı senaryolar burada mevcut. Eve giriş e, tuşuna bastığınızda tüm ışıklar, e, elektrikli panjur sistemleri, gerekiyorsa işte buzdolabının, fırının elektrik aksamı burada ayar yaptığınız takdirde e, tek tuşla aç kapasını yapabiliyorsunuz. Yine evden ayrıldığınız zaman evden çıkış özelliğini kullanabilirsiniz. E, bu özellik olması sayesinde e, küçük bir örnek hatırlatma yapalım. E, evinizi bırakıp gittiniz, daha sonra aklınıza gelen e, odanın odanın ışığı açık veya başka bir elektrik tesisatı açık. Çok kolay bir şekilde akıllı telefonunuzdan girerek bunları kapatabilirsiniz. Ya da dışarıdan eve geleceğiniz takdirde evin serin olmasını isterseniz siz gelmeden önce klimaları aktif edebilirsiniz. Bu akıllı ev sistemi çok kullanışlı, e, artık e, tüm inşalarda kullanılıyor yavaş yavaş. Oldukça kullanışlı bir ürün. Şimdi burada giriş kattaki e, yatak odamızdan biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Girdikten sonra şöyle karartma camlı, e, sıra dışı diyebilirim. Farklı bir gardırobumuz burada mevcut. Ahşap kullanılmamış. Sadece e, karartma cam olarak e, kapakları mevcut. Burada girdiğiniz takdirde çift kişilik bir e, yatağımız, başlığımız burada bizlere sunuluyor. Bunlar da yine e, komodinleri, çekmeceleri hepsi birer takım halinde ve burada gördüğünüz gibi gece aydınlatması ve U S B çıkışları burada mevcut. Hemen sol tarafta ise e, buraya televizyon koyacağınız ana ünite ve sağ tarafta güzel bir makyaj masası burada sizlere sunuluyor. Zaten perdelerimiz gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı, hem tül hem karartmalı. Bunlar tabii dışlarında e, elektrikli panjur tüm pencerelerde var. Şöyle biraz aksesuarlardan size bahsetmek istiyorum. Kristal desenli avizelerimiz, abajur takımlarımız burada mevcut. Onun haricinde burada yine klimamız mevcut. Şunu e, en başta söyleyeyim isterseniz, e, evin içerisinde kullanılan tüm beyaz eşyalar Beko'nun ürünleri. Klimalar, fırınlar, e, onun haricinde buzdolabı, diğer beyaz eşyaların hepsi Beko ürünü kullanılmış. Şimdi salonumuz oldukça büyük. Salona girdikten sonra sol tarafımız oturma grubu, sağ tarafımız ise şu şekilde gördüğünüz gibi Amerikan mutfak olarak adlandırılan genişçe bir mutfak tezgah alanımız var. Şöyle oturma gruplarından biraz bahsedelim. T V ünitemiz gördüğünüz gibi oldukça büyük ve e, ayna desenli diyebilirim, yansıtma aynalı.
Onun haricinde burada T V ünitemiz. Karşı tarafta e, evin dekorunu bozmayacak şekilde siyah renkli bir klima tercih edilmiş. Bu da yine Beko'nun ürünü. Duvarımızda şöyle e, dekoratif aydınlatmalar ve altın sarısının vurduğu bir sıva çalışması burada yapılmış siyah üzerine, siyah renk üzerine. Şöyle bakacak olursak koltuk takımlarımız oldukça geniş ve oldukça havalı duruyor. Ki burada da zaten şöyle görebilirsiniz. Ayna detayları koltuklarımızda da mevcut. Hemen geçelim. Salonumuzun bakmış olduğu manzarayı size sunmak istiyorum. Burada tabii şu anda e, minderler var bahçe mobilyası için. Ben şöyle size perdesini, daha doğrusu şöyle aşağıdan yukarı gösterelim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi salonumuzun manzarası direkt havuza doğru açılıyor. Burada gündelik bir şekilde oturduğunuzda şöyle kapatalım tekrar. Manzaradan yana hiçbir sıkıntı çekmeden e, rahat bir şekilde burada tatilinizi yapıp konaklayabilirsiniz. Şimdi sol tarafa doğru bakalım. Mutfak kısmını e, ben size yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. Mutfağımız gayet büyük. Mutfaktaki saklama alanları olsun, e, içerisinde kullanılan dekorlar olsun. Şöyle gördüğünüz gibi yemek masasını aydınlatan, aynı zamanda mutfak tezgah alanını aydınlatan e, spot ışıklarımız burada mevcut. Yine burada yemek masamızı görüyorsunuz. Bunda da yine ayna detayı. <clears throat> Şöyle gösterelim. Yansıtmalı ayna detayı burada kullanılmış. Hemen sağ tarafa geçecek olursak çift kapaklı geniş bir buzdolabımız burada mevcut. Soğutması aşağıda olan çift kapaklı Beko'nun ürünü bu da yine. Burada yine e, mutfak dolaplarımızı görüyorsunuz. Hemen şöyle açalım bakalım. Oldukça derin saklama gözleri var. Burada yine aynı yatak odasındaki e, kullanılan gardolaplar gibi karartma camlı, yani kapakları karartma camlı e, mutfak dolaplarımız yer alıyor. Üst kattaki sıralar gördüğünüz gibi beyaz kapaklı, alt, alttakiler ise pencere gibi düşünebilirsiniz. Cam kaplamalı kullanılmış. Burada bulaşık makinemiz, lavabo evi takımımız, gördüğünüz gibi ankastre elektrikli fırınımız, şöyle davlumbazımız. Her şeyle büsbütün bir şekilde kullanılmış. Her şey ince ince düşünülerek burada yapılmış. Gördüğünüz gibi ankastre fırın ve mikrodalga fırınımız burada. Bunların hepsi dediğim gibi Beko'nun ürünleri. Şimdi buradan bakacak olursak burada da tabii ön tarafa bahçe mobilyalarının konulmuş olduğu alan. Videoya başladığımız alan hemen karşıdaydı. Buradan çekim yaparak içeriye geldim. Burada da gayet güzel e, sıcak havalarda dışarıda kahvaltınızı yapabilmeniz için güzel bir alan, masa sandalye alanı oluşturulmuş. Kapılarımızı görüyorsunuz. Salon kapıları şöyle iki parça halinde açılıyor, kapanıyor. Bunlar da yine siyah, içerisi siyah cam olacak haliyle beyaz işlemeli bir e, kapı diyebilirim sizin için. Şimdi alt kata inelim.
<clears throat> Şöyle merdiven boşluklarımızda, daha doğrusu merdivenin içinde kullanılan korkuluklarımızda şöyle kabartmalı, bilmiyorum videoda net yansıyor mu size, kabartmalı şeffaf bir şekilde merdiven korumalıkları burada kullanılmış. Hemen alt kata indiğimizde alt tarafta saunamız, hamamımız ve sinema odası olarak kullanabileceğimiz bir alan var. Öncelikle şöyle geniş açıyla bir gösterelim, daha sonra detaylara girelim. Sol, e, sol tarafımız bu şekilde. Şu an alt kattayız, evin bodrum katındayız. Hemen sağ tarafta ise e, buraya bir <clears throat> çamaşır makinesi ve kurutma makinesi burada yer alıyor. Yine bunun da kendine ait şöyle bir dolabı var. Bütün deterjan takımlarınızı, yumuşatıcı takımlarınızı koyabilmeniz için. Hemen burada bir adet lavabomuz mevcut. Şimdi girelim sauna kısmına. Bu sauna gerçekten e, keyfi hem sağlık açısından oldukça faydalı hem de keyif yapma açısından oldukça avantajlı bir e, özellik. Bir ev içinde olması gereken en önemli özelliklerden bir tanesi. Ki e, ciddi paralar harcanıp hani müstakil özellikle bir villa alındığında bu özellik kesinlikle olmalı bana soracak olursanız. Şöyle girdiğimiz takdirde yaklaşık bir sekiz on kişiyi e, içine alabilecek, kapasitesi sekiz on kişi kadar gelebilecek genişlikte bir sauna alanımız var. Burada yine <clears throat> şöyle gösterelim. Volkanik taşlarımız burada mevcut. Şöyle bakacak olursak sıcaklık derecesi göstergesi burada mevcut. Ve bir adet kum saati var burada gördüğünüz gibi. Şimdi e, devam edelim. Saunadan çıktıktan sonra ne yapılır? Tabii ki banyo yapılır. Hemen sağ tarafta çok güzel bir şekilde hamam kısmımız var. Şöyle geniş açıyla ben size bir göstereyim. Burada tabii biraz sesim e, yansıma yapacak, e, dalgalanma yapacak. Bundan dolayı kusurumuza bakmayın. Buradaki detaylarımız profesyonel bir hamamda bulunan her şey burada da düşünülmüş. dört adet şöyle gördüğünüz gibi kurnası mevcut. dört adet kurna mevcut. Bir tane de göbek taşı burada gördüğünüz gibi mevcut. Tabi bu e, sistemi çalıştırdığınız takdirde göbek taşı da ısınacaktır elektrik vasıtasıyla. Hamam gerçekten çok güzel bir özellik. Özellikle bu tarz villada yaşıyorsanız. Şöyle bakacak olursak sol taraftan merdivenden gelmiştim. Size buraya, buraya doğru göstermiştim. Burada da bir köşe koltuk takımı ve karşıda L C D bir televizyon ve burayı sinema odası olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir e, alan diyebilirim sizin, sizin için. Ve burada dikkatimi çeken en güzel özellik T V sehpasının altında şöyle Çok güzel bir şömine detayı burada bizleri karşılıyor. Bunu çok güzel e, akşam karanlığında burada filmi izlerken gayet güzel e, iç mekanı çok güzel bir şekilde gösterecektir. Şimdi devam edelim üst kata. Şu an e, villamızın bodrum katındaydık. Şimdi bir üst kata çıkıyorum, giriş kısmına. Evet, şu an giriş kısmındayız, giriş katındayız ve bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Toplamda üç kat olmuş oluyor bu villamız. Evet, yukarı çıktığımızda ise üç tane oda ve iki tane banyo bizleri karşılıyor. Şöyle sağ tarafta ortak kullanım alanı olan çift lavabosu bulunan, şöyle gösterelim, bir banyo alanımız burada mevcut. Hemen karşı tarafta klozetimiz ve duşakabin alanımız burada mevcut ki bu duşun içerisi oldukça geniş tutulmuş. Şöyle gösterelim. Yine burada gördüğünüz gibi <clears throat> lavabolarımız burada mevcut. Yine burada da kullanılan e, karartma camlı bir banyo dolabı mevcut. Şimdi geçelim yavaş yavaş yatak odalarına. Burada tabii şöyle e, bir görüntüyü göstermem gerekirse villanın her bir e, santimetresinde diyeyim, her bir metresinde ince ince dekora önem verilmiş. Oldukça kaliteli ve e, lüks hissettiriyor burada size. Ama şu an burada gezdiğiniz takdirde bunu daha da iyi anlayacaksınız. Şimdi burada bir genç odası var veya misafir için verebileceğiniz iki tane tek kişilik yatak baza başlığı olan, yine sol tarafta şöyle e, gardırop alanı olan yine bir tane makyaj masası burada mevcut. İki tane yatağımız burada mevcut. Yine klimamız, perdemiz, yani aklınıza gelebilecek tüm ihtiyaç duyulan eşyalar e, bu villa içerisinde hazır konumda yapılmış ve sizleri bekliyor. Buraya sadece anahtarınızla girip hemen oturuma, kullanıma başlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde e, eşya konusunda sıkıntı çekmeyeceğiniz ve e, seçimler güzel seçimlerden oluşturulmuş eşyalar bunlar. Hepsi günümüz e, modasına göre uygun olarak seçilmiş eşyalar. Şimdi hemen sağ tarafta bir tane daha çift kişilik yatak oda, odamız burada mevcut. Burası havuz kısmına bakan yatak odamız. Yine gördüğünüz gibi kristal avizeler, yine köşelerde led spot aydınlatmalar. Hemen sağ tarafımda gardırop, makyaj masası.
Karşı taraflarımızda komodinler, gece aydınlatmaları ve buradan da tabii eşsiz bir ön cephe manzarası burada mevcut. Bugün şansıma hava biraz güneşli. Fotoğrafları e, az önce çekmeye çalışırken bulutluydu biraz ama hava karanlıktı ama şu an biraz güneş açtı. O yüzden sanıyorum size net bir şekilde gösterebileceğim. Hemen karşı tarafta e, çatıların bitim noktasının üstünde e, karşı taraftaki denizimiz gözüküyor ve sağ tarafta da e, deniz manzarası kısmi olarak gözüküyor. Bunları size birazdan balkona geçtiğimde e, biraz daha yakınlaştırarak göstermeye çalışacağım. Şimdi <clears throat> Şimdi geçelim villamızın çift kişilik yatak odasına. Buraya bir süit dairesi olarak düşünebilirsiniz veya kral dairesi olarak düşünebilirsiniz. Çünkü burası ebeveyn banyolu çift kişilik e, yatak odası, yatak, yatak odası ve burada biraz daha özenli e, düşünülen eşyalar mevcut. Öncelikle sağ tarafta gördüğünüz gibi gardırobumuz burada mevcut. Makyaj masamız ve üstünde e, dekoruyla birlikte makyaj masa, masamız mevcut. Hemen burada sola döndüğümüzde çift kişilik bir yatak var. Bu çift kişilik yatağımızın bazı özellikleri var. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Birincisi elektrik bağlantısını yaptığınızda Bluetooth'lu bir şekliyle ya da U S B kullanarak burada müzik dinleyebileceğiniz şekilde bir müzik seti içerisinde mevcut. Yine alt tarafında saklama çekmeceleri burada mevcut. Şu hemen yanında gördüğünüz gibi şezlong gibi kullanabileceğiniz, şöyle eğimli veya televizyon izlerken kullanabileceğiniz ki zaten T V ünitesi koyacağımız alan burası, uydu kablosu burada düşünülmüş. Yine e, sağlı sollu her iki tarafında da led aydınlatmalar burada mevcut. Yine e, desk olarak kullanabileceğiniz, masa olarak kullanabileceğiniz alan burada mevcut. Yani burada hem e, koltuk gibi hem yatak gibi kullanabileceğiniz oldukça güzel çift kişilik bir yatak alanımız var. Bu tabii e, evin ev sahiplerini düşünülerekten, çift odası olarak düşün, düşünülerekten güzel dizayn edilmiş buralar. Şimdi burası da e, villamızın ebeveyn banyo kısmı. Girdikten sonra sol tarafta şöyle bir duşakabin alanımız burada mevcut. Hemen karşıda e, koyu renklerde kullanılmış bir e, banyo lavabosu mevcut. Hemen sağ tarafta ise bir klozetimiz ve havalandırma penceremiz bur- burada mevcut. Onun haricinde e, villa içerisinde şöyle dekorları tabii e, videoya yansıdığı kadar görebilmişsinizdir. Bütün odalarda bir görsel şölen oluşturulmuş. Bütün duvarlarda portreler burada mev- mevcut. Ve özellikle burada çok güzel bir, şöyle biraz daha yakınlaştıralım, bir sahil kasabası halinde çok güzel bir dekor burada oluşturulmuş. Evet, şimdi villamızın e, salon, e, özür dilerim, yatak odasından açılan Balkon kısmına çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça geniş uzunlamasına bir balkon alanı burada mevcut. Onun haricinde bulunduğumuz e, lokasyon üzerine bakacak olursak hemen yakınlarımızda, hemen şöyle bit- bitiminde diyelim, hiçbir yapılaşmanın olmadığı, şu şekilde gösterelim. Oldukça geniş bir arazi, yeşil bir arazi burada bizlere sunuluyor. Hatta e, size bahsettiğim deniz manzarası çift taraflı olarak umarım şimdi görebiliyorsunuzdur. Tam e, şu ufuk çizgisinde görebileceğiniz, tabi bu çıplak gözle daha net anlaşılıyor. Hem karşı tarafta, yani sağ tarafta, hem de şöyle bakacak olursak villamızın önüne düşen kısmi bir deniz manzarası burada mevcut. Tekrar uzaklaştıralım. E, villamızın balkon kısmından olan görüntüyü şöyle size gösterelim. Burası gerçekten e, güzel bir yaşam alanı. Ya buraya artık bir villa bile demek e, yetersiz kalır. Burası gerçekten bir ma- malikane denilebilir. Şimdi yavaş yavaş e, alt kata doğru ilerleyelim. Ve en son e, salon kısmında kapanışa doğru geçelim. Bu sırada ben size bulunduğumuz konumdan bahsedebilirim. Şu an e, Didim Hisar Mahallesi'nde bulunuyoruz. E, bulunduğumuz villa tam müstakil dört artı bir triplex bir villa. İçerisi oldukça lüks döşenmiş, akıllı ev sisteminin bulunduğu tam müstakil güzel bir villa sizlere tanıt-, tanıtmaya çalıştım. Şu an bulunduğumuz noktadan e, birçok noktaya erişiminiz oldukça kolay. Buradan e, yaklaşık bir buçuk iki kilometre sonrasında plajlar başlamış oluyor. Tabii Mavişehir'i kullanabilirsiniz, Sağtur plajını kullanabilirsiniz, Kırkevler plajı ve Altınkum plajları ve diğer ismini daha sayamadığımız birçok plaj var Didim geneline ait olan. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında burada yaşadığınız takdirde tüm alışveriş imkanları, tüm e, kafe, bar, restoran zincirlerinin bulunduğu noktalar arabayla yaklaşık dört dakika beş dakikalık mesafeler içerisinde çok pratik bir şekilde ulaşabileceğiniz noktada. Burası size bugün e, anlatmaya çalıştığım villa gerçekten e, tarz sahipleri için e, yaşam kalitesine önem veren ve huzurlu bir şekilde tatilini yapmak, huzurlu bir şekilde yaz kış konaklı, konaklayabilmek isteyenler için e, bir villa çekmek istedim sizler için. Ben gayet beğendim. E, bu tarz birkaç tane daha villa elimizde mevcut. Bunları da yine diğer alternatifleri kıyaslamak açısından YouTube hesabımızdan ve Instagram hesabı, hesabından bunları inceleyebilirsiniz. Ee, fazla e, özellik anlattım. Vakit ayırdınız. Belki video sonuna kadar izlediniz. Bunun için ben sizlere ayrıyeten teşekkür ederim. Yine e, anlatmaya atladığımız hususlar olursa bunları e, aklımıza geldikçe yorum kısmında birbirimize soru cevap halinde de e, iletişim kurup konuşabiliriz. Yine merak ettiğiniz farklı sorular için aşağıda yazan cep telefon numaralarından bizlerle iletişim kurabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir ve bugün tanıttığımız yeri beğenmişsinizdir. Bunların etkileşimini görebilmemiz için videoma like atabilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz ve farklı alternatifleri konuşmak istersek yine e, YouTube sayfalarımızı, Instagram sayfalarımızı inceleyebilirsiniz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. E, Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki gezi turumda e, buluşmak üzere. Hoşça kalın.